Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle 1.20 hardcore oynayacağız. Sonra aslında yine de aç. Bunu açtığında harita 1.20 oluyor. Denemeleri açıyorsun. Sonraki. Şimdi zor modu aldık. Yine ölmeme challenge. Önceki haritamda öldüm. Abi ben ne içerik çekeceğim, bir tek Minecraft şeyle mi ilerleyeceğim dedim. Minecraft'ı zaten hiç çekmemiştim. Çekmiyordum önceleri. Şimdi arkadaşlar yeni seriye başlıyoruz. Şu an çok bağıramıyorum. Nedenini söylemem. <laughs> Söylememe gerek yok yani. Neyse. Girince ben geliyorum. Arkadaşlar giriyoruz. İnşallah girerse bu. Haydi dede girdik. Bismillah yükleniyor. Tamam. Direkt odun kırmaya başlayalım. Ölürsek biter. Kıralım bayağı bir hadi. Hadi dostum hadi. Hadi şunu da kıralım. Bitsin. Onun sesi size gelmiyor. Kömür var direkt. Taş da var direkt. Aga ya eski haritamı özleyecek miyim? Evet. Ulan çubuk yap. Crafting table. Bir tane daha oduna, iki tane daha oduna dönüştür. Şimdi crafting table'ı koy. Oraya demedim de neyse. İlk kazma yap. Tamam. Burada düşeceğim bak. Var ya düşersek tek yeriz. Ama su var. Direkt taş devrine geçelim. 6 tane taşım oldu şu an. Ne düşündüm? Bunları taş devrine geçtikten sonra yapacağımı. İlk şu. Şunu bırak. Bir de şundan bir tane daha yap. Kazma.
Şimdi böyle. Uf, var ya, kömür toplamak çok sıkıcı yani. Elmas toplamak çok iyi bir şey. Hiç sıkılmazsın da toplamaktan. 10 tane. Arkadaşlar var ya, ölüyordum lan. Olmasa var ya ben nane yiyordum bildiğin. Nane yiyordum abi. Bak evi buraya yapalım. Şimdi odun toplayalım. Taş yeter. Akıllandım. Artık çok iyi oynayacağım. Çok iyi. Hiç kimse beni öldüremez. Et yemek yok, haram. Hayatta kalmaya çalışsak bile haram. Ondan yemeyeceğim. Yemek istemiyorum. Şöyle gideyim. Bak arkadaşlar, bunu video dışı oynamıyorum. Çünkü video dışı ölebilirim ve ölmemi izleyemezsiniz. Ondan video dışı oynayamam. Belki video dışında ölürüm. Yani. Mesela macera yaşarım falan. Onları kaydedemem. Kötü olur. Yani. Ondan video dışında oynamıyorum. Bir de ben bunu kırmalara daldım. Ev yapalım. 99 artı yap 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 yap. Ezan okunuyor. Şunu tamam yaptık mıydı iyidir. Şimdi ilk bunu koy. Bunu koy. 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 Kum varsa tamam. Kır şunu. Kır. Şöyle yap. Orası cam olacak. Yarım kalp gitti ne? Yarım kalp bir şey olmaz diye düşünüyorum.
Dur be. Bitti. Macera bitti. Tamam. Oy. Hayır, onu kırma sakın. Şunu çıkarma.
Terlik nerede yavrum? Terlik vardı ya.
Arkadaşlar şimdi bir yemek yiyeyim. Evin birazcını yaptım. Arkadaşlar yemek yiyeyim. Mecburum. Karnım aç biraz, biraz da ama ben yemek yedim. Şöyle yapayım. Masraf olmasın çok. Şöyle şöyle yapayım. 2 blok. Direkt uğraşmanın 2 blok olmuş oldu. Kaç canım gitti? Kesin bayağı gitti. Meşale de koy. Oğlum kırmıyor ki bu da.
Evet, çamurlu
Şimdi şunları da kıralım arkadaşlar. Şundan böyle kapı olmadı.
Evet, şuraya geçelim.
Koy direkt ya. Tamam, bu da ev oldu. Ev evdir işte. Ne bekleyeceksin daha? Sandık yapalım. Bu boş şeyler burada dursun. Tamam, boş şeyler en yanında duruyor. Lan bu boş değil. <gasps> Akşam oluyor Allah. Lan kapıyı arkadaşlar bunu yapmam lazım. Şu bitti. En azından şunu yapayım ki. Çünkü zombiler falan gelip böyle bana vurabilir. Hem de burası açık. Hemen ısıt. Hemen ısıt. Hemen ısıt. Hemen.
Bugün olacak.
Lan buradan dışarı çıkabiliyoruz da fidanları al.
Şunu da ek. Tamam, bunu da şuraya ek.
Baba.
İyi, iyi. Mob da olmuyor. Eğer şöyle yaparsam mob da olmaz. Uzaklardan bir yerden gelir. Ancak arkamdan creeper patlarsa çığlık atarım. Hadi. Son anda ya atlayacağım. Oraya gitmem lazım. Hop. Olmuyor. Yeme. Esas şunu yapmam gerekirdi. Bak. <clears throat> Kilitlendi. Pıs diye bir ses gelirse yandığımız gün. Hayır, bir tane bazı bir Hayır, hayır, hayır. Git, git, git. Tamam. Ashley bana öyle bakma. Şurayı kapatayım. Chest'e bunları koyayım. Boş. Kömür gitmesin aslında. Yetmezse bundan koyacağım. Yeter yeter. Üstümü kapattım lan, değil mi ben? Kapatmışım. Tamam, şunu şöyle. Ne yarar mı ya? Yaramaz bence. Blok ne yarar ama. Onu böyle koy. Öbür envanterimde kalsın kazmada. Ya ilk pişmişlik yiyorum. Yedim abi. Bugün bayağı bir bekleyeceğiz. Sabırsızlanırsak. Ya hiç kimse yok ki. Hiç kimse yok bilado. Hepsi de lan vurur mu? Öleceğim. Yapma. Orası patlamış. Arkadaşlar ölüyordum. <laughs> Ölüyordum la. Ölmedim ama. Sıkıntı yok. Çökçe oyun. Hayır, vurma hemen hemen, neden vuruyorsun? Tek tek atıyordu lan bize Creeper. Oğlum Creeper bize tek atıyordu. Biz bence maden şimdi lan. Madene inmeye başlayalım. Maden yollarında Berat giderken. İnşallah denize gitmez. Kömür işimize yaradı. Şunu. Aa aslında. Ne? What? Olmuyor. Lag'a girmiş. Oyun lag'a girmiş. Oyundan çıkmayacağım ya. Farklı bir şeyle mi? Yok, oyun lag'a girmiş ne yazık ki. Olmuyor arkadaşlar. Olması gerekiyor ama olmuyor. Neyse. He yapmışız zaten. Arkadaşlar. Bu meşale mi? Yok. Ben oraya kırma, tamam böyle. Bak. Abi bıktım. Bak. Şeyi açmamışım yine. Bekleyin. Arkadaşlar koordinatları açtım. Yüksek bloktaymışız. Size bir şey değil mi? Ben yine kendi yanıma yedek kazma falan almayı unuttum. Var da o da tahta kazma. Toros gibi kazarız onunla. Oy 63. Bloktayız. Oy.
Şimdi bir tane daha yap. Hepsiyle kazma. Ölmeyelim ya. Bayağı bir şey. Fırtına falan var. Neyse, ben kazıp geleyim. Lan. Hocam bakın ne buldum. Aşağı doğru kazıyordum. Meşaleyi bir koydum. Kömür buldum. Bununla kömür sıkıntısını gideririz bence biraz. Odun kömürü yapmaya da unuttum. Büyük ihtimal öyle yapılmıyordu odun kömürü. Şu an bilenler var ya. Lan öyle yapılmıyor. Senin ben bir şey yaparım falan diyordur kesin. Neyse, toplayıp geliyorum. Çok sıkıcı abi çünkü. Arkadaşlar sonunda yaptım. Kaç tane çıktı acaba? 18. 36 meşale. Yani 38 oluyor. Şimdi ben biraz daha kazıyım. 16 dakika oldu video. Orada yorum bırakın ya. Yorum açık videolarıma yorum bırakırsanız beni teselli edersiniz. Yani ben videolarımda bir tane bazılarında yorum görüyorum. Bazılarında bildiğin olmuyor ya. Bazılarında direkt 10 tane 14 tane yorum oluyor ama onlar da shorts videolarımda. Normal videolarımda çok yorum yok. Neyse, yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar, izleyenler. Challenge falan yap derseniz hardcore'da challenge yapılmaz. Yani Survivor haritamda challenge yapabilirim. Mesela en yüksekten tek bloklu suya atlama yapabilirim. Neyse, o şehrimde ama neyse, kazıp geliyorum. Birinci kazmam kırıldı. İstediğim bloğa geldim arkadaşlar. Haydi şimdi kazmaya başlayalım. Ben demir bulunca geleyim ya. Neyse, demir bulup geliyorum arkadaşlar. 15. blokta hep demir çıkar, onu söyleyeyim. Bu arada şerit maden taktiği yapıyorum. Bir de ses kayması oluyor, onu biliyorum. Çünkü videoyu durduruyorum. Bazen hatta videoyu durdurmuyorum. Kesiyorum, edit yapıyorum ama şey sildiğim için edit uygulamasını, CapCut'ı yapamıyorum edit. Ondan videoyu durdurmak ve ses kayması zorunda. Neyse. İyi izlemeler.
Arkadaşlar bakın ne dedim. Bak bu kadar kazdım. Bir tane buldum. Değiyor yani. Şu an hatta bayağı bir çıktı şansıma. Bak vallahi ben koymadım. Koyduysam şerefsizim arkadaşlar. İnanmayan varsa inanmasın. Zaten ben yaratıcı modda açılmıyor. Zor modda çünkü. Neyse. Birinci kazmam kırılıyor. Ses kayması var ya, acayip oldu ve kırıldı. Arkadaşlar demir buldum. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. İkinci bölümde daha görüşürüz. Ben böyle kazmaya devam edeceğim. Burada ölmem herhalde. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. 20 dakika yapmamaya çalışacağım.